Merhaba arkadaşlar, bugün sizler Minecraft Survival'ın birinci bölümündeyiz. Daha yeni başlıyoruz. Daha çok istiyorsanız like butonuna basabilirsiniz. Yanında Angel Cup var, yani Berat.
Merhaba, ben varım yanında.
Ben ona kısaca Ezo Cup diyorum.
Bak gel şurada bonus chest var. Gel şurada bonus chest var, gel. Gel lan.
Hayır.
Arkandayım, gel şuraya. Berkay ben madenciyim. Sen de oduncu. Oha sen nerede geldin? Bakalım.
Tamam.
Aldım hepsini. Berkay.
Evet.
Chest'i kır, chest'i lazım olur. Kır değil mi chest? Tamam kır. Ben odun yapacağım. Sen de şey yap. Neymiş ismi? Odun falan topla, tamam mı?
Tamam.
Beyaza sakın toplama. Beyaz olmaz.
Niye?
Beyaz boş ver.
Tam da beyaz kırıyordum.
Ya beyazı boş ver. Beyazlar güzel değil ya.
Tamam. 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 Ama beyazlarla güzel ev yapılıyor.
Olsun, boş ver. Tamam, hem beyaz hem de şeyden topla. Nasıl istersen iste.
Tamam. Tamam. Hem beyazdan daha çok odun çıktı la. Bunları burada biriktirelim bir dakika. O mikrofon ağzıma girecek. Ya, tamam. Oldu. Böyle daha iyi.
Evet, ne yapıyorsun Berat? Berkay iyi misin?
İyi. Bir dakika bir şey.
Konuş azıcık.
Tamam. Bakalım. Şimdi buradan birazcık odun kırıyorum ben. Tamam. Berat neredesin lan sen?
Bilmiyorum, öyle geziyorum salak salak. Sen neredesin?
İyi, ben de öyle takılıyorum.
Neredesin? Öyle takılıyor mu? Ciddi misin?
Odun kırıyorum, odun.
Hı. Desene öyle. Oha, kuma bak lan. Full kum oğlum burası. Abi çok kötü bir yerde doğmuşuz. Farkında mısın?
Evet.
Full kum lan. Ama demir buldum. Demir buldum. 1, 2, 3, 4. Hadi. 4. Ne abi 5 tane. Oha Berkay demir buldum. Ne kadar ballıyım. Biraz daha arayalım. Kaç tane oldu topladın?
Bakayım, bekle dur. Bitireyim şunu da. Bakayım. Bir tane 64'lük bir de 36'lık beyaz topladım.
Oha. İyi güzel.
Bir tane de meşe ağacı 52 tane.
Şu an ben de takılıyorum öyle. Maden gibi bir şey.
O başladığımız yerde buluşak.
Değişik bir yer buldum. Taş şey buldum.
Başladığımız yerde. Kaybetmen de mi orayı bulabilir?
Bilmiyorum. İnşallah bulurum. 10 tane demirim oldu söyleyeyim. 10 tane demirimiz var yani. Tamam mı?
Tamam.
Hayır, elmas düşmüş. Abi şu maden mi lan burası? Ha değil. Hadi çukurmuş. Abi de neyse dur ya, onu sonra yaparız, önemli değil. Ben şu an maden arıyorum. Maden. Deminki yerde iyi şey vardı. Ama işte o yerdekiler bitti herhalde. Bilmiyorum, o yüzden oraya şey yapmadım.
Anlıyorum.
Şu an maden arıyoruz böyle. Çok uzun bulamadım.
3, 4, 5, 6. Tamam yeter bu kadar. Oha.
Aha demir.
Buraya mı yapsak evi?
Sen aman belirle, ben sana sonra TP atarım, tamam mı?
Tamam ben ev yapacağım.
Tamam ya. Maden. Bu arada 15 tane şeyimiz oldu. Demirimiz oldu söyleyeyim.
Tamam.
Demir bayağı kolay çıkıyor biliyorum. Demir bayağı kolay çıkıyor ama işte diamond çıkmak zor. Değil mi?
Aynen.
Aha. Oha şey bloğu buldum. Ne deniyor bunlara, ben unuttum şu an. Ne bu? Kum taşı, kum taşı. Abi ya full şey burası ne böyle?
Berat kumun üstüne mi yapayım evi?
Yok kuma yapma lan, kum güzel değil.
Oğlum tek düz yer bura.
Neyse ben buraya yapacağım.
İyi o zaman kumla şeyin birleşimini yapacağım. Toprağı.
Değil. Tamam. Abi full toprak olsa abi neyse de abi. Ha. Böyle gitsin. Aa tamam buldum, taktik buldum. Aa taktik buldum. Kumlar artık üstüme dökülmüyor. Berat çok sevindi. Abi kum taşına bak lan, bistek resmen. Ya bistek değil lan. 20 tane kum taşım oldu. Nice nice nice. Nice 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 nice. Berkay sana kaç tane demirim olduğunu söyleyeyim mi?
Evet.
Bir dakika şunları toplayıp bakayım. 1, 2, 3. Tahmin et.
Demir mi?
Tahmin et. Aha.
O 20 vardır.
20. Kaç söyleyeyim mi?
He.
24.
Bak neredeyse tutuyormuş. Neredeyse.
Bana bu ne lan? <laughs> Ne yaptın oğlum?
Bak çok hoş duruyor. 3, 6, 9, 10 blok.
Şey yapsana bana. Bana şey at. Berkay bana şey at şey. Balta at. Balta at. Ana. Ha, tamam buraya döndüm.
Al.
Şuraya kapat şurayı. Bak şuraya doğru yapalım. Bir tane nokta belirleyeyim. Evimiz o kadar büyüklük olsun bak. Nasıl olsun biliyor musun? Şöyle. Abi biz niye acıkmıyoruz? Bir dakika lan. Barışçılığı unutmuşum. İyi oldu. Şey topluyorum ben.
Ben de o kadar tavuk kestim.
Sen ev yapalım.
İki tane yani.
İyi tamam.
İki tane. Oğlum zombiler gezmeye başladı.
Ama çabuk ev yap o zaman. Anam creeper. Tamam öldüm.
Gel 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 gel. Gel yardım et.
Aa!
Çabuk.
Kapat kapat kapat.
Oğlum bu zıplıyor lan. Ben bu zıpladığını unutmuşum.
Kapat etrafı kapat. Öleceğiz, spawn point çek. Game rule. Keep inventory. Şuraya tamam. Ben buraya spawn point çektim. Ölecek bir şey olmaz. Tamam ölebilirsin, önemli değil. Öldüm ama neyse. Bunları sen kendi peşine tak. Sen ben TP olursun, onları kendi peşine tak. Gel TP ol. Ha buradasın zaten. Niye konuşmuyorsun hiç?
Ne bileyim.
Ha bunlar zıplıyor. Vur vur vur. Tamam gitti gitti, kapat çabuk, kapat kapı. Kapat kapat, her yeri kapat.
Tamam. Geçemezler.
Bir dakika.
Tamam şunu bir şöyle yapayım. Tamam. Tamam.
Oğlum ben yarım kalple yaşıyorum.
İyi tamam. Evin üstünü kapatalım hadi.
Dur lan bir blok daha yukarı olsun.
Yaman boş ver ya. Yetmez mi?
Dur. Bir dakika ben ayarlayacağım.
Abi ne zaman sabah olacak? Sabah mı oluyor lan? Hava bir şey oldu ama. Hava değişikliği oldu. Neyse ben yemek toplayacağım. Abi.
Oğlum burası büyücü falan dolu.
Aynen bekle ben bir tane kendime kılıç yapayım. Ananı. Sansürlersin değil mi orayı?
Oğlum bu büyücü bana bakıyor. Abo. Oğlum ya of zehir attı ya.
Abi git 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 git. Bir yandan git. Lan. Abi yuh ayı şey.
Ne oldu? Oğlum şeker değil mi lan? Oğlum şeker çıktı ya büyücüden.
Abi eve gidelim biz.
Ben evdeyim.
Ben de. Zaa. Bak life. Ananı satayım bunlar zıplayabiliyor.
<laughs> Allah tak life.
Aa. <laughs> Aa. Biraz sen zıpla.
Çek orayı çek. Ana. Abi bunlar nereden vurduğunu bir anlayamadım ki. Oğlum sen nereye geliyorsun? İn lan oradan. Bitir artık bitir. Lan ne geldi?
Abi yuh.
Sen nereye geliyorsun?
Şurası.
Yuh yuh yuh.
Abi bu nasıl buraya geldi lan? Kapat artık şurayı.
Ne bileyim. Abi dur ya bozdu. Tamam neyse.
Abi odunun bitecek. Ne yaptın lan sen? Bu yapacağın eve bak. Eve tüküreyim yapacağın eve.
Abi geliyorlar ya. Of ben bunları vallahi döverim.
Tamam ben kusur. Tamam öldürdüm. Ya kapat şurayı artık yeter. Kapat lan şurayı. Odunum bitti. Sabah olmasını bekliyorum. Kapıyı şuraya mı yaptık? Gel kapıyı şuraya yapalım. Of, nasıl kazdın ya, salak mısın?
Tamam kapattım. Ne yaptın la?
Oğlum burası niye böyle karışık olmuş?
Abi boş ver yani sonra gel ben şimdi düzeltiyorum. Crafting table yapıyorum. Yaptım al.
Al senin olsun.
Ne? Sağ ol. Ben şöyle düzelteyim. Ben zaten yanlış yer yok ki sen düzeltmişsin. Evet.
Orayı da kapatacağım dur.
Bir dakika ben o zaman kendime kılıç yapayım bir tane. Senin odunun var mı hiç?
Oğlum bunlar hala yukarı tırmanmaya çalışıyor.
Odunun var mı?
Odun var.
At at çabuk at. Bir ormana gideceğim. Tamam mı?
Tamam.
İki tane kılıç yapacağım, sen gelecek misin?
Yok gerek yok.
Tamam o zaman.
Ben bir yemek arıyorum. Yemek yemek yemek. Çürük et yesem zehirlenirim ya.
Al, al sen al. Demirleri sen al hadi. Ben koyun falan arayacağım. Bir dakika. Bir dakika. <clears throat> Abi. Tamam evin giriş evi kapattım. Ben azıcık koyun falan arayacağım. Abi koyun. Koyun. Berkay sen evin altına girip şey yapsana. Ne denir ona? Evin altına girip taş kaz şey yap. Fırın yap. Onlar da pişir. Tamam mı?
Tamam. Siz nasıl geliyorsunuz oğlum, ben buraya kapı koydum. Lütfen lütfen patlama. <laughs> Ha iyi bir şey olmadı eve. Of ya, Creeper geldi. Ev ne taraftaydı lan? Şu tarafta mı?
Evimi hatırlamıyorum abi, ne kadar salak.
Hayır lan, bayağı uzakta doğuyorum ben.
O zaman şey çek. Çünkü yapma. Gidelim ona. Şeyler gitti falan.
Oho, bir yay çıkmadı ki şundan.
Ağaçtan ağaçından gitti sandım.
Şundan yay çıkartacağım dur. Şundan yay çıkartacağım. Ne oldu lan? Ha.
Döv onu.
Aa sabah oluyor. Sabah oluyor, sabah oluyor. Bak şimdi yanacak bunlar.
Yanın lan.
Seyret bak yanacak. Elleme elleme bak. Bak gel izleyelim bunları. De. Aa yanmadılar lan. Ama bunlar niye yandı?
Oğlum arkanda örümcek var. Oha oha Berat golden set.
Allahu Ekber. Kılıcın var mı?
Artık yanmayı düşünmüyorsunuz mu? Yok.
Al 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 kılıç al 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 kılıç al. Kılıç attım bak o zombi ayarı var ya.
Sen al, sen onu sen al.
Niye? Aa yanıyor bunlar.
Abi bunlar hiç ölmüyor ki ya.
Bak girdi.
Aynen.
Aa öldürdüm ama içinde hiçbir şey çıkmadı. Bakar mısın?
Gel şuraya. Aa dondu. Arada donuyor.
İleri.
Neyse tamam. Şöyle bakayım.
Ama ne evde kırık var. Evin kapısını niye açık bıraktın?
İşte unuttum.
Kapat lan şu evin kapısını. Hadi biraz şey arayalım, tüy arayalım. Peki kaç dakika oldu? Video.
Bilmiyorum ki, bakacağım. Bir dakika dur. Ben dışarıdan koyacağım. Şunu da ver. Tamam böyle yetişemezler. Çok hoş duruyor. Bu evin tepesine bir bakacağım. Bir dakika ne yapıyorsun? Abi bir dakika beyler. Skype kesilmiş. O Skype çalışmayı durdur diyor. Bir dakika baylar. Bekleyin baylar, ben videoyu durdurayım bağlanınca. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi Berat geldi. Biraz önce Skype'tan kesilmişti. Dediğim gibi.
Kaç dakika oldu video? Hı?
Ne?
Video kaç dakika?
18.
Yetmez mi? Bu bölüm.
Bilmem, olabilir.
Ne yapalım hadi maden falan gidelim, ne yapalım?
Gel lan hadi maden yapalım biraz. Odunun var mı bayağı? Ha, bende odun var.
Hadi 20 dakikayı bekliyorum.
Gel gel. O zaman maden diğer bölümde yaparız, tamam mı?
Tamam, part 2 diyor. Şuradan bir taş. Abi hiç mi taşın yok?
Taşım yok.
9 tanecik lazım.
Bekle.
9 dene, 9 dene. Bakayım. 19 dakika, 19 dakika.
Taş arayayım. Evin ortasında şey yapıyorum. Abi. Kaç tane taş istiyor?
9.
Yok.
Uf. Oğlum bir de evin yanında sen şeyle mi kapladın? Taşla.
Ah.
Şu tarafı.
Bunu mu yap? Bunu mu yapacağım?
Ocak, fırın işte neyse.
Al.
Yaptın mı? Ha tamam. Bunu nereye koyuyorduk lan? Ha, tamam. Şaşırdım. Evet baylar. Part 2'de görüşmek üzere. Bu videomuzda işte ne yaptık? Ev yaptık. Evet. Hepinizi seviyoruz. Hoşçakalın.